Pazartesiden cumartesi akşamına kadar pes Türkiye kanalındaki bir videoya bin beş yüz like
pes yani kanalındaki bir videoya bin like.
geldiği takdirde bir adet bin elli coins çekiliş hakkı kazan.
Sınırsız çekiliş hakkı tamamen sizin elinizde. Detaylar açıklama kısmında. Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bir maçla karşınızdayız. Artık iki bin yirmi birin son demlerindeyiz.
Ya sen iki bin yirmi birden ne bahsediyorsun ya? Sen oynamayı unuttun oğlum ya. Şu e-futbolla PES'i artık ağzına alma ya.
Oynamayı unuttun derken?
E, unuttun ha sen Covid'den dolayı kaç gündür oynamıyorsun?
Bir aydır oynamıyorum aşağı yukarı. Çünkü PlayStation hala gelmedi arkadaşlar.
Allah!
Serdar'a gelip video çekiyoruz biliyorsunuz. O yüzden bir aydır oynamadım. Ulan sen şimdi bana meydan mı okudun? Kapak altından. Hadi beni yen, sana kamera alacağım.
Kapak.
PlayStation beş için canlı yayınlarda kamerayla oynarsın.
PlayStation beş kamerası.
Alacağım.
Kaç para olduğunun farkında mısın?
yedi yüz sekiz yüz bin lira en fazla.
Tamam, kabul.
Beni yenersen buradan delikanlı gibi söylüyorum. Takipteydin.
Sen bu arada ya yedi yüz lira da benim hesabıma yatırırsın, ben alırım.
Hiç fark etmez. Minimum yedi yüz diye at koyalım o zaman.
İyi tamam.
Ama beraberlik falan benim. Penaltılar sayılmaz böyle bir iddiada. Normal sürede yeneceksin. Yiyorsa.
Tamam kabul.
Tamam.
Bana sorun yok.
Güzel bir like atın arkadaşlar.
Benim bir kaybım yok.
Hiçbir kaybın yok. Direkt ben sana meydan okuyorum. Sen bana bu oyunda unuttun dersen ki iki bin yirmi birde en çok belki benim galibiyetim vardı sana karşı, bilemiyorum.
Oğlum sen bir şey diyeceğim.
İkimiz arasında bir istatistik yapsak. Ya da üç tane ligi hatırlatayım sana. No bir şey karalara bağladım lig deyince.
Ay, bitmesini bekliyorum.
Öyle mi? Bir yorumun varsa yap maçtan önce.
Ya insan Covid'de yaşasın diye dua etti arkadaşına. İnsan niye yaşasın diye dua etti diye düşünüyor.
Sana şu anda bu oyunda neler yapabileceğimi kanıtlayacağım.
Kameraya çok ihtiyacım var.
Canlı yayınları kameralı yapacaksın hacı.
Yok, kendimi şey yaparım kamerada.
Allah belanı versin, penaltı biliyorum. Topla alakası yok. Yemin ediyorum bir an nabzım iki yüze çıktı. Neyse.
Neuer vallahi var ya. Sarı kafanı senin.
Baksana bembeyaz oldum heyecanla.
As.
En büyük kozlarımdır. <clears throat> Çok uzak be.
Ama hakikaten de bu ha çekmişsin kaleciye bunu yapmışsın ha. İşin içinde yedi yüz lira var ya. Bak millet kepenk indiriyor.
Kameraya çok ihtiyacım var. Son ya. Belalı anasını satayım.
Belalım ben. Son. Ama faul vardı orada.
Evet.
Ama güncellemeden sonra böyle takılmalara faul vermiyor artık. beş ay önceki güncellemeden bahsediyorum bu arada. Çok güzeldi. Çok iyiydi.
Kameraya ihtiyacım var.
Yani şu golden sonra kaybetsem de gam yemem.
Diego Alves.
Bu golü gördüm ya. İnşallah e-futbolda çift vuruş olur önümüzdeki.
O çift vuruş olmasa FIFA'ya geçerim ben. Ç- şey FIFA'da var.
Hakikaten mi?
Double touch var evet. Ya De Jong nasıl yetişebiliyor ona ya?
<laughs> Oo diye sesi duydun mu?
Hoca?
Ya ince bilek hareketleri, Samuel Osayi hareketleri filan.
O sayede ne hızlı be kardeşim ya.
Maşallah var.
Onu çok iyi paraya satarsınız. Lankar?
E ben indireyim donumu gelsinler o zaman hocam. Hiçbirinde yoksa.
Cristiano!
Şimdi iki tane faulün verilmemesine mi yanayım?
Ya konuşma kardeşim ya. Şurada Beckenbauer yıkamadı.
<coughs> Şunu alamamasına mı yanayım?
Ve o kadar koşan adam yorgundur yani Neymar.
Abi hakikaten yıldım ya.
Sen de?
Abi demoralize oldum ya.
Çok kritik. Daha zorunu attı Ronaldo.
Bak kart bile vermiyor ha.
Emin misin?
Bunu da Terminator yapmışlar. İndirmediği kafa yok ya.
Orada nasıl öne gitti Beckenbauer gördün mü? Mübarek Kim Min-jae.
Hayır.
Olmaz. Olmaz. Bunlar ol... Ne? Ya ver şu topu be. Orada kayma hareketimi gördün mü?
Oğlum hayır. Bütün bu tuşlara basarak bölüm mü geçiyorsun oğlum ya?
Hayır hayır. Orada boştaki adama kaymaya çalıştım. Kontra atak kesin diye. Ya!
Neymar.
Hacı hakikaten olmaz ama ya.
Bir saniye bir stoper alacağım ya.
Zaten yirmi gün video atamadık, para kazanamadık.
Oğlum sen niye gaza geliyorsun ki? Bak.
Allah sarısı var Patrick Vieira'nın.
Gol Ronaldo kaydı. Oğlum şu şeyleri nasıl yapıyorsun ya? Faul.
Dejavu yaşıyorum resmen değil mi? Bir, bir önceki maçta. Bunu atarım. Bak adam çekmek yok ha.
Oğlum mal mısın nesin ya? Ana!
Geri dön Yasin. Hadi bakayım, beraberlik de bana yeter.
Ya kalk be. Öne mi çektik topu?
Kale! Ulan her topa çıkarsın. Her topa çıkar beyinsiz.
Ya son be.
Ah be Messi be. Ne?
Merak etme, şu çekilecek nokta değil.
Ben foul olmasını şey yaptım.
Ona değil.
Ya ne geri kaçıyorsun kardeşim ya.
Fulledi. Faul. Oh. Mane Rummenigge değişik. <clears throat> Hadi çocuklar. İyi. Ya hakikaten olmaz ya. İlkinde adama çarpar girer. İkincisinde önümden geçer adamın önüne düşer.
Bedavaya kamera. Enayi kamerası.
Ya vuracakken orada adam kafama çarpıyor.
Kardeşim ilk pozisyonun gol olması gerekiyordu zaten. İlk pozisyonun gol olması gerekiyor.
Hakikaten şansına yani.
Faul yok ha.
Tabii canım, verir mi hiç hakem? Hiç.
Hoca.
Tam çıkıyordu ağzımdan bir şey de. İşte böyle gaza gelmeyeceksin. Ne pozisyonlarıma vermedi, gitti verdi. Şimdi
Buradan atamam ama problem değil.
korner içeriden çıkardı elini. Filenin arkasından.
Oradan atamam ama problem değil. <laughs> Sus, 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 sus. Allah'ım yarabbim ya. Bir ka- şey kamera tamam. Ondan kulaklık alsam yeter, tamam.
Kulaklık mı?
<laughs> Ona da girmedi. Bütün, bütün maaşı burada şey yapma.
Düşündüm. <laughs> Düşündüm de yemedi bir an. Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın.
Hak ettim hacı.
İstatistikleri hak ettin.
Hak ettim.
Hak ettin ama acı.
Altı kurtarışın var bak.
Çok talihsizlikler yaşadım. Onu da gerçekten kabul edelim.
Öyle ama bir iki net böyle atmam gereken goller de girmedi. Ama evet iki gol şey.
Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın lütfen. Ve bana moral olması için pes yani ve pes Türkiye kanallarına da abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.